Merhaba arkadaşlar. Rabia'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pastane usulü kıyır kıyır tuzlu kurabiye yapacağım. Hemen tarifini veriyorum size. 250 gram tereyağı,
Sıvı yağ,
sıvı yağ, yarım çay bardağından az eksik sıvı yağ,
tuz, bir tatlı kaşığı,
1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta, beyazı da içinde ve 1 çay kaşığı da kabartma tozu, çeyrek su bardağı soğuk su.
yumurta.
Soğuk olmasına dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Evet, tereyağı dök kızım.
Evet, tereyağımızı dökelim.
Tereyağını dondurucudan çıkarttım.
Eridi.
Eridi.
Şöyle. Şimdi sıvı yağımızı katalım arkadaşlar.
Evet, sıvı yağı koy anneciğim.
Yoğuralım şimdi.
Evet anneciğim, yoğuralım.
Ay, elim nasıl değişik oldu. <laughs> Şöyle.
İsteyen margarin de katabilir arkadaşlar.
Evet.
Bizim tereyağı vardı. Tereyağı kullandık.
Sizin seçiminize bağlı arkadaşlar.
Margarin de oluyor.
İyi bir yoğurduktan sonra yumurtamızı katacağız.
Yumurtasını da koyuyoruz. Eldivenlerimizi de giydik. Hijyen açısından. Şekerini koyuyoruz arkadaşlar. Zannetmeyin tuzlu kurabiyeyi şeker ne alaka? Şekerle tuz tam tadını ortaya çıkarıyor arkadaşlar.
Yani tam ortada oluyor yani.
Evet.
Karar.
Ha, ben sirkeyi unuttum arkadaşlar.
Sadece tuz katsak bile olmaz.
Emine sirkeyi al gel annem.
Evet. Sirkemiz şurada.
Aha, sirkeyi koymuştum ben yemek masasının üzerine.
Üzüm sirkesi.
Evet. Üzüm sirkesi. Sirkeyi de koy. Ne kadar olduğunu gösterelim. 2 yemek kaşığı arkadaşlar tam.
Katıyorum.
Hı hı, kat.
Hop.
Tabi elma sirkesi de olur.
Ama biz üzüm sirkesi kullandık.
Ama sirkesiz olmuyor arkadaşlar. Kıyır kıyır olması için sirke şart.
Tuzunu da ilave edelim.
Şimdi tuzumuzu katalım.
Suyunu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Çeyrek su bardağı, çay bardağı. Hep su bardağı ölçüsüne alıştığımız için.
Evet.
Buna da tam 5,5 su bardağı un gerekiyor arkadaşlar. Tam 5,5 su bardağı alıyor. En sona kabartma tozunu koyalım.
Şimdi unumuzu atalım. Ama biraz daha yedirmek gerekiyor.
Evet, iyi. Biraz daha yoğurmak lazım anneciğim. Yoğur bakalım. Bulanık çekmeye başladı Emine.
Bakayım.
Dur bakayım bir.
Hayır, niye oynadın? Oynamadım. Elini aldın ya bir kere.
Evet arkadaşlar, yoğurmaya hala devam ediyoruz biz. Biraz önce bir aksilik oldu. Bulanık çekti biraz. Şimdi ununu ilave ediyoruz arkadaşlar. Elenmiş unumuz var bizim. 5,5 su bardağı eledik. Bir yandan da kabartma tozumuzu koyuyoruz.
Kabartma en son koysaydık iyi olmaz mıydı?
Yok, şimdi iyi olur anneciğim. Hı, tamam. Bakalım hepsini alacak mı un?
Arkadaşlar çok unlu falan görükmeyin. Görükmüyor.
Hı?
Ama çok unlu falan demeyin.
Yok yok.
Daha unlu yedireceğiz.
Kıvamı zaten annem öyle ayarlanıyor. 5-5,5 su bardağı.
Evet, pamuklar gibi oluyor maşallah. <laughs> Kıtır kıtır. Anne ne yapayım, kıtır kıtır dedim.
Kıyır kıyır.
Kıyır kıyır işte ondan. Dilim sürttü. Ay, eldivenim parmakları çıktı. Ben çekeyim. <laughs>
Bir yandan da yemek koydum.
Yaprak sarması. Şöyle.
İki eline gerek yok benim iki eline.
Yok anne ya, tek elle biraz daha zor oluyor.
Çok sert bir kıvam olmasın. Yumuşacık bir kıvam olacak.
Evet, pamuk şu an çok güzel bir kıvam var.
Evet arkadaşlar, bizim yapım aşamamız hala devam ediyor. Şimdi yumurta süreceğiz. Yumurtayla çörek otunu karıştırdık. Yumurtanın sarısını. Beyazını sürmedik arkadaşlar. Beyazını bir kenara koydum.
Sadece sarısı arkadaşlar.
Sadece sarısı.
İçinde adı neydi bunun?
Çörek otu.
Çörek otu da var.
Fırınımızın ayarını açtık.
İnşallah tadımlık olacak, güzel olacak.
180 dereceye ısıtıyoruz fırını. Emine ile beraber hepsine farklı şekilde verdik. Tek şekil vermedik.
Evet. Pastane nasıl yaptık? <laughs> Ay düşüyordum. Arkadaşlar herkese tavsiye ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben bunu fırına veriyorum.
Birkaç tanesini de yaptım.
Evet arkadaşlar. Fırına gidiyor bu şimdi hemen. Diğer tepsiyi yapmaya geçiyoruz biz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Son hali böyle. Evet, hiç yanıkları da yok. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, herkes deneyebilir. Hem malzemeleri kolay hem de kolay yani.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Abone olmak, üye olmak tamamen ücretsizdir.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz.
Allah'a emanet olun. Başka başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.